Buyurmuş ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, nevm-ü saimi ibadetün. Bakın oruçlunun mükafatlarına. Nevm-ü saimi ibadetün. Oruç tutanın uykusu da ibadettir. Oruçlu ya, bazen efendim şöyle bir mahmurluk çöküyor, ben biraz şuraya uzanıvereyim diyor, halsizleşiyor. Bunun yazı var, kışı var, sıcağı var, soğuğu var, uzun günleri var. Efendim uykuya ihtiyacı var. Ha. Oruçlunun uykusu da ibadettir. Sonra ve samtuhu tesbihun. Susması tesbih sevabı kazandırır. Sübhanallah demiş gibi, tesbih çekmiş gibi sükutu da sevaptır. Biraz keyfi kaçıyor insanın. Eskisi gibi çok konuşmuyor. Çok böyle oruç güzelleştiriyor tabii insanı. Uykusu da efendim ibadettir. Sükutu da tesbihtir. Yani sevaptır. Ve duauhu müstecabun. Duası da makbuldür. Oruçlunun duası makbuldür. Çünkü Allah'ın sevgili kulu oluyor. Allah için bıraktı oruç e, yemesini, içmesini, ailevi münasebetlerini, nefsinin iştiha duyduğu efendim kuvvetli arzularını Allah için bıraktı. Allah onun için seviyor. Kendisi namına fedakarlık yaptığı için seviyor. Duası da müstecap. O halde ne yapmak lazım? Oruçlunun duasını kazanmak lazım. Gönlünü hoş etmeye çalışmak lazım. Hizmet etmek lazım. İkram etmek lazım. Efendim, iftar ettirmek lazım. Yani böylece onun müstecap duasını elde etmeye, itinam etmeye, kazanmaya çalışmak lazım. Ve ameluhu mudaafun. Ameli de kat kat sevaplandırılır. Mudaaf demek kat kat. Döf, edafı kesire sevaplandırılır demek. Ne kadar sevaplanır? Oruçlunun amelinin sevabı nedir? Oruçlunun Ramazan'da yaptığı bütün ibadetler başka zamanda yaptığı ibadetin aynısı olsa bile Ramazan'da yaptığı ibadetler yetmiş kat daha sevaplıdır. yetmiş kat daha sevaplıdır. Bu az bir fark değildir. yetmiş kat fark bayağı güzel bir şeydir. Şimdi biz bilmiyorum Ramazan'da, Ramazan'ın dışında nafile namaz kıldık mı yatsıdan sonra? Gece yatarken abdest alıp namaz kıldık mı? Gece teheccüde kalkıp namaz kıldık mı? Bilmiyorum ama Ramazan'da yirmi rekat teravih kılıyoruz ilave. yirmi rekatı yetmiş ile çarparsak, on ile çarpsak yetmişi yedi yüz, bin dört yüz, sanki bin dört yüz rekat kılmış gibi oluyoruz yani. E, sadaka versek yetmiş kat. Efendim tesbih çeksek yetmiş kat daha fazla vesaire. Hepsi böyle gidiyor. Onun için bazı bilgili Müslümanlar İşin esrarını öğrenmiş büyüklerinden, efendim hocalardan duymuş olan Müslümanlar zekatını Ramazan'da verirler. Onları ayarlayıp kaydırıp efendim erkene alıp filan Ramazan'da zekat verir bazıları. Neden? Gidin şeye, Suudi Arabistan'a, o Suudlular ne kurnazdır, ne açık gözdür, biraz Arapçaları da olduğu için gayet iyi bilirler. Bakarsın zekat yağıyor her tarafa. Fakirlere böyle e, desteği çıkartır adam, Mercedes'inin şeyinden pırr, böyle yüzlük şeyler, efendim e, riyaller, elli elli, yüz yüz verirler. Neden? Ramazan'da yetmiş kat daha sevaplı her şey. Ameli mudaaf dediği o. Yani mudaaf ama kaç kat? yetmiş kat olduğunu başka hadis-i şeriflerden biliyoruz.